Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lepistes dişi erkek ayrımı nasıl yapılır? Erkek balık nasıl anlaşılır? Dişi balık nasıl anlaşılır? Bunun hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Videoyu fazla uzun tutmayacağım. Şöyle akvaryuma yaklaşayım. Erkekler daha renkli, kuyrukları daha büyük, daha geniş. Bu üstündeki saç dediğim şeyler sallanıyor bakın. Daha uzun. Bu erkek bir lepistes, daha renkli. Dişilerde ise sadece kuyruk kısımları renkli. Arkalarında bir siyahlık var karın bölgelerinde. Bakın. Ve o üstündeki saç dediğim kısım sallanmıyor. Küçük bir parça. Erkeklerde bakın sallanıyor. Şöyle çekeyim. Yani genel olarak erkekler küçük ve renkli, dişiler büyük ve renksiz oluyor. Tabi nadir şeyler var. Özel türlerde mesela bazılarında dişiler de renkli oluyor ama genel olarak bu. Bir de önemli bir şey, bu arkalarında siyahlık oluyor. Gayet belli, net. Arkadaşlar çekmemi istediğiniz video varsa yorumlara yazın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.